Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün biber kavurması yapıyorum. Özellikle göçmenler daha çok yapıyor. Lorlu biber kavurması. Böyle bir tane kapya biberim var. Bir tane sivri biberim var. İki tane çareston. Bunu artırıp eksiltebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine biraz ayçiçek yağımı koyuyorum. Güzelce bunu kavuracağım. Üzerine yeterince tuzumu atıyorum. Daha da çabuk yumuşasın diye. Bu biberi eksiltip artırabilirsiniz. Bu herkesin kendi isteğine bağlı. Bunu güzelce kavuracağım. İyice böyle kavrulmuş olması lazım. Yumuşayacak. Arkadaşlarım, beğenirseniz, yorum yaparsanız, izlerseniz, paylaşırsanız çok memnun olurum. Destek olmanızı istiyorum. Önemli rica ediyorum. Şimdi kapağımı açıyorum. Kapağımı kapattım daha çabuk kızarsın diye. Güzelce biberlerim yumuşamış. İyice yumuşadı mı daha güzel oluyor. Şimdi üzerine ben lor peynirimi döküyorum. Göz kararı. Güzelce bir çevireyim. Altını kapatayım, biraz daha ondan pişsin. Üzerine açıyorum. Güzelce kavruldu. Şimdi bu lorlar çok böyle yağlı olmadığı için bir yemek kaşığı da yoğurdumu ekliyorum. Yoğurtla da karıştırıyorum güzelce. Göçmenler bunu çok seviyor. Ben de göçmenlerde yiye yiye ben de hoşuma gitti. Ben de o yüzden böyle bir denemek istedim.
Biber kavurmam hazır. Servis alıyorum. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yaparsanız, izlerseniz, beğenirseniz, paylaşırsanız, destek olursanız çok memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Sevdiklerinizle beraber kalın. Beğenip yorum yapıp izlemeyi de unutmayın arkadaşlarım.